Evet çocuklar, ben oyun perisi ve tekrardan bir yılan oyununa geldim. Şimdi rekor kırma zamanı <laughs> derken ilk başlar başlamaz çarpılıyordum. <laughs> Ama tabii ki de çarpılmadım. Ee, kalabalık bir ortama düşmüşüm. Ve buradan sıyrılıp sadece tek başıma takılmayı düşünüyorum. Evet, var. <laughs> Hayır, dibine bakar mısın? Uzaylı mı? Uzaylı yeşil bir solucan. Evet, bu kostümlerden de alacağız tabii ki de. Ve pink pink gidiyor. <laughs> Arkasında haydi bir çarp bir yere de ben seni bir gömeyim ya. Bakar mısın şunlara? Tamam, ben öncelikle bu... Ya benim yiyeceklerimi yiyorlar. Hayır, onlar benim. Şu anda bunların hepsini ben alacağım tabii ki de. Şunları da alayım. Şu ekmekçikleri de alayım. Hmm. En sevdiğim domates, kivi, havuç. Evet. Bu elmaları yiyeceğim. Domates yedim. Şuradan elma alayım. Evet, şuradan yine bir domates, bisküvi, pasta var. Böyle takılacağım ben ya. Yeteri kadar şunun tipine bir bakar mısınız ya? Ya Allah'ım ya Rabbim. Çarpıyordum bir de. Evet, ben böyle yukarı yukarı gideyim ya. Bunun sonu nerede? Sonunu biliyor musunuz? Bunun sonu nerede? Sonuna ulaşmaya çalışacağım ya. Bakacağım şimdi. Belki burada büyükler vardır. Bak bak. Tiplere bak. Hmm, bir iksir buldum. Evet, bu iksir ne yapıyor? Pek de anlamadım ne yaptığını. Biraz hızlandım sanırım. Hmm, bu iksir hızlandırıyormuş çocuklar. Bu iksir yavaşlatıyor mu? Hiçbir işe yaramadı. Şu anda brokolileri yedim ya. Brokoliler de çok güzel. İksir aldım, evet hızlandım. Ve ben bunun sonunu merak ediyorum ya. Nereye gidiyorum? <gasps> Vay, sonuna çarpınca ölüyor muyum? Olamaz, sona gelmişim. Sona gelmeyeyim, ben ortaya gidiyorum. Şuna bakar mısın ya? Peşimde dolaşıyor ne zamandır. Hah, tipi de gördünüz mü? Komik. Ya benden uzak olun arkadaşlar. Dağılın buradan gidin. Ben sakin sakin takılıyorum bu sefer. Bu sefer atraksiyona gerek yok. Sakin sakin. Yavaş yavaş. Şuradan bir altıncık alayım. Hani bana gülen surat atmıyorsun. Altıncık aldım. Şunun tipine bakar mısın? Süper Mario musun sen ya? Ya sen Süper Mario musun acaba? Elmaları, çili Aha, gülen surat attı. Neden? Kirazı çok seviyor. En çok kirazı mı sevdin acaba? Ya da duydun mu beni? Ay şuradan. Şu var ya beni kestirmeye çalışıyor ama bu oyuna düşmeyeceğim. Aha, aşağıda bir şey mi gördüm ben? Aa, biri çarpmış zannettim. Hadi birileri çarpsın artık ama ben değil. <laughs> Şuradan pastaları da yedik. İksiri aldım ya. Ekran genişletici iksir nerede? Ekranım geniş şu mu? Hayır, bu değilmiş ya. Bu hızlandırıcıymış. Şimdi hızlı hızlı giderken birine toslamayayım. Vay, bu çok büyümüş. Görmeyeli çok büyümüşsün. Gördünüz mü çocuklar uzaylıyı? Ve çok büyük. Ekran genişletici mi? Yine değil. Sen misin ekran genişletici? Ulan bu da değil. Neredesin ya? Bak geldi yine. Geldi yine Süper Mario. Şu büyüğün yanında dolaşayım biraz atraksiyona ne dersiniz? Ha, şu Süper Mario'yu sıkıştırayım mı? Çarpar mısın bana? Oy, olamaz. Vay, Süper Mario bayağı olaya hakimmiş çocuklar. Çarpamadım ona. Ama o bana çarpamadı. Süper Mario'yu sıkıştırayım mı çocuklar, ne dersiniz? Bakın bakın sıkışınca neler yapıyor. Aa, sıkıştıramıyorum onu. Ay, şimdi Süper Mario'ya ben çarpacağım. Süper Mario hırs yaptı. Aa! Olamaz, ben çarpacaktım. Bak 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 hareketlere bak. Şeklin kime? Ee, uzaylı Joe nereye gitti şimdi? E hani uzaylı nerede? Çocuklar uzaylıyı kaybettim. Ah, buradaymış. Ben bu uzaylının yanında takılmayı düşünüyorum. Çünkü geçen sefer de böyle bir taktik uyguladım. Biliyorsunuz ki bu nedir ya? Kaç gözlüsün sen? Kaç gözü var sayamıyorum. Siz sayın ya. Ay çarpacağım şimdi. Bak bana hareket yapma. Çarptı mı? Çarpmadı. Bu nasıl bir döngüye girdim ben şu an ya? Ha geldi yine maymuncuk. Bir sen eksiktin. Gel sen de. Burada parti var. Bu ne ya? İğneler var abi üstünde. Aa, ne kadar ilginçsin. Bunu dikmişler lan ikisi olunca da birbirine. <gasps> Wow. Ay çok korkunç. Çok korktum. Çarpar mısın bana? Yer misin beni? Ha? Hadi. Hadi çarp da bir keyfimiz yerine gelsin Hadi birileri çarpsın artık bana. Şunu alabilir miyim? <laughs> Kapı kapıya sıkışıyorduk ya. Olamaz. Elmaları yiyeyim. <laughs> Aa, uzaylı küçülmüş mü ya? Aa, uzaylı küçülmüş ya da bu başka bir uzay. Ya şunu dikiş. Dikişliği çok merak ediyorum ya. Başı nerede? Aha. Buraya. Oha, hepsi nasıl yedi ya? Aç köpek. Hepsini yedi. Sonu var. Başını bulamıyorum şu hayvanın. Şuna bakın ya, dev gibi. Sıkışacağım şimdi. Sıkışıyor olabilir miyim? Nerede? Kar tanesine bakın, çok güzel. Derken kar tanesiyle çarpışıyormuşuz. <laughs> Şu anda olayın sonundaymışım ben. Ben biraz ortaya gidiyorum ya. Yerimi değiştirmeye karar verdim. Böyle dümdüz gideceğim. Çekilmeyeceğim derken inanmayın. Hiç çekilmeyeceğim. Böyle dümdüz gidiyorum. Dümdüz gidiyorum. Buradan nasıl çıkacağım ben? Şu devden çıkamıyorum ki. Hadi yap bir mallık, çarp bana. Olamaz. Hey, yine mi sen? Bunun hep sonunu buluyorum ya. Bunun başlangıcı yok mu? Senin başlangıcın nerede ya? Ben şu anda ortaya gidiyorum. Daha köşedeyim. elli sekizinci olmuşuz bu arada. elli sekizinci. Şunun renklerine bak ya. Bu ne ya? Kağıtları birbirine tutuşturmuşum gibi. Olamaz. Çok kötü çarpışıyordum. Ah. Aa, çok kötü şeyler yaşanıyor şu an. Gel bakalım buraya. Seni yersem epeyce büyürüm herhalde. Ha? Ups. Aa, çok kötü. Şunları yiyeyim bari. Hadi çarp bana ya. Olamaz. Ee, biz burada kaldık.
Şurada bir altın. Oo! Evet. Of, yiyicisi çok. Yalnız var ya, harika gidiyordum ya. E ne oldu şimdi bana surat asıyorsun? Neden surat astın? İksir, genişlet ekranı. Of ya. Hadi artık. Hızlanacağım ya, sonuna kadar küçülürsem küçüleyim. Yeter artık ya. Dev nerede? Bir uzaylı vardı arkadaşlar. Uzaylı öldü mü ya? İşte böyle ekran da genişletince. Olamaz. Vay. Bu benim birazcık birazcık şunları. Hayır. Hepsini yedi şu pala bıyıklı. Yalnız nasıl ölmedim gerçekten. Harika gidiyorum şu anda. Desem de inanmayın çünkü daha ellinciymişim. Şu kağıt surat bana çarpar mı? Ay bu ben miyim bu ya? Sen kimsin? Ay. Hayır. Kağıt surat yüzünden kendime benzeyen bir tipe çarpacağım şimdi. Yani şu anda gerçekten elliden bir gram hareket etmiyorum dedim. elli birinci oldum. kırk yediyim şu anda. Wow. Wow, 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 wow. Şu anda şok di şok. yirmi sekizinci oldum. Büyüdüm şu anda. Çok iyi. Hadi bebeğim ya. Bu sefer yapacağım. Göreceksiniz çocuklar. Bu sefer yapacağım. Git buradan bana. Şu ekran genişlet. Hadi be. Hızlandırdı bu biraz beni. Hadi birileri çarpsın bana. Hadi lütfen. Birilerini öldürmem gerekiyor. Hadi çarp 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 çarp. Ne yapacaksın acaba? Gördünüz mü? Çemberde şu an. Mecbursun bebeğim. Aa, olamaz. Olamaz. Hayır. Game over. Üzgünüm.